Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben iki günün ardından evlatların yanına geldim. Ve çok yorucuydu gerçekten. İl dışındaydım. Ve köy arabasını kaçırdım. Tabii köy arabasını kaçırınca bir sonraki araç böyle bayağı bir geç geliyor. Şimdi eve doğru yaklaşıyorum. Önce şu flaşı görecekler büyük ihtimalle. Ben sessiz olacağım. Şu anda Tagon havlıyor. Benim olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Şu anda diğerleri de havlamaya başladı. Bu Tagon'un sesi. Eve yaklaşacağım. Bakalım tepkileri ne olacak arkadaşlar. İnanın ben de ilk kez Tagon'un sesi bu. Ben de ilk kez böyle bu kadar uzun süre ayrı kaldım onlardan. Çok özledim. Şimdi eve doğru yaklaşırken sesimi çıkarmayacağım. Hala Tagon havlıyor. Gerçekten çok yoruldum. Hala Tagon havlıyor. Şimdi bu tarafa doğru girdim. Şu anda sesimi almıyorlar. Oğlum, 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 Tagon, oğlum. Oy. Şu anda birbirlerine girecekler. Yani şöyle girecekler. Herkes kapının önüne üşüşecek. Bak. Oy. Çantamı koyayım. Ya. Oğlum ya. Oğlum. Ay, şöyle koyayım. Ay, bir dakika. Nerede benim oğlum? Tagon. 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 Aşkım, aşkım. Oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Benim, benim bak kokla. Ah, ah. Kapı açıldı. Bir dakika ya. Tam kapatmamışlar kapıyı. Oğlum, oğlum. Ne haber? Ne haber? Cesur. Cesur. Tamam, tamam. Şşş. Hayır, havlama. Tagon çok kıskanç. Tamam, tamam, benim oğlum benim. O yalıyor, hemen yalıyor. Benim oğlum benim, tamam. Cesur. Tagon. Tamam oğlum, tamam. Tamam, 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 tamam. Nasılsın oğlum? Nereden uzatayım? Gel. Gel, gel Cesur. Cesur. Tagon bak kavga etmeyin. Hayır oğlum, hayır kavga yok. Gel. Gel aslan oğlum. Ha, ha. O kurban olurum senin yarına. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Cesur. Şşt, kim o? Bak kim o yapan yine? Ay ay. Hayır. Tagon. Ta- arkadaşlar Tagon çok böyle. Aa, Aa. Tagon çok ayıp ediyorsun ha. Bak ayıp ediyorsun. Tagon, Tagon. Şşt. Yapma oğlum. Ya bak şu çıkar. Ya arkadaşlar çok gerçekten Cesur ona bir şey demiyor ya. Bu kapı niye böyle kendi kendine açıldı ya? Allah'ım iyi ki de ben iyi ki de fark ettim ha. Yoksa hepsi bu kapıdan. Vallahi şu çitlerden atlar giderlerdi. Tagon! Tagon yapma ama yapma. Şşt. Oğlum Tagon yapma. Bak o da gelecek. Arkadaşlar Tagon'a Cesur bir şey demiyor. Yani ona diş atarsa ama karşılığını verir. Gerçekten o kadar terbiyeli benim oğlum ya. Ya işte Tanya, Tanya gel. Gel Tanya gel kızım. Gel Şila. Oğlum tamam ya tamam yarın seveceğim. Belki de biraz sonra inerim ya. Biraz sonra bir yorgunluğum gitsin. Tamam mı annem? Zümrüt, Zümrüt tamam tamam. Tamam tamam oğlum tamam. Tagon yapma. Bak kız, bak kız. Tamam. Tamam ben biraz da ineceğim tamam mı oğlum? Bak yapma bak yapma çok ayıp ediyorsun ha. Tagon bak ayıp ediyorsun. Oy.